Herkese selam arkadaşlar. Türbe Delisi kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda İstanbul'umuzda bulunan büyük sahabe efendilerimizden Ebu Eyyub el-Ensari, diğer adı ile Eyüp Sultan Hazretleri ilgili videoyu yayınlayacağım. Hepinize iyi seyirler dilerim. Eyüp Sultan Hazretleri Hazreç Kalebesi'nin Neccaroğulları kolundandır. Hicretinden 2 yıl kadar önce hanımı Ümmü Eyyub ile birlikte Müslüman oldu ve Ensarlardan İslamiyet'i ilk kabul edenler arasında yer aldı. Nübüvvetin 13. yılında yapılan 2. Akabe biatında bulundu. 622 yılında. Hicretten sonra Resul-i Ekrem onunla ileri gelen sahiplerden Musab, Umeyr arasında kardeşlik bağı kurdu. Hazreti Peygamberle birlikte Bedir, Uhud, Hendek, Hayber, Mekke'nin fethi ve Huneyn başta olmak üzere bütün savaşlara katıldı. Savaşlarda ona zarar gelmemesi için yanından ayrılmaz, hatta bazı geceler çadır etrafında nöbet tutardı. Vahiy katiplerinden olması sebebiyle Hazreti Peygamber zamanında Kur'an-ı Kerim ayetlerinin bir araya getirilmesine hizmet etti. Ashab arasında ilm ile tanındığı için kendisine sorulan dini konularda pek çok fetva verdi. Ebu Eyyub Hazretleri Ebu Bekir devrinde savaşlarda, Hazreti Ömer devrinde yapılan Suriye, Filistin ve Mısır seferlerine katıldı. Kıbrıs seferinde de bulundu. Medine asilerin eline geçip Hazreti Osman'ın namaz kıldırması engellenince 656 herkes tarafından sevilip sayıldığı için Hazreti Ali'nin tavsiyesi üzerine bir müddet imamlık yaptı. Hazreti Ali halifeliği döneminde Irak'a gittiğinde Medine'de yerine vekil bıraktı. Haricilerle Muaviye ile yapılan savaşlarda Hazreti Ali'nin yanında yer aldı. Bu dönemde Basra valisi olan Abdullah bin Abbas Basra'ya gelen Ebu Eyyub'a senin vaktiyle Hazreti Peygamber'e yaptığın gibi ben de bugün sana hizmet etmek istiyorum diyerek konağını ona bıraktı. Giderken de kendisine 40 bin dirhem 20 köle ve değerinde hediyeler vererek onu uğurladı. Sağlıklı olan herkesin Allah yolunda savaşa katılması gerektiğine inanan Ebu Eyyub el-Ensari, kendi elinizle kendinizi tehlikeye atmayınız. Mealindeki ayetle sözü edilen tehlikeye savaşa gitmeyip işiyle gücüyle meşgul olmak şeklinde açıklarlardı. Bu sebeple ihtiyarlık döneminde bile her yıl bir savaşta bulunmaya gayret etti. Katıldığı seferlerin sonuncusu Müslümanların ilk İstanbul kuşatması oldu.
Onun bu kuşatmadan bir yıl sonra 669 gönderilen Yezid-i Muaviye kumandasındaki takviye birliğinin içinde bulunduğu da rivayet edilmektedir. Ebu Eyyub kuşatma devam ederken hastalanarak 669 yılında vefat etti. Ancak 670, 672 veya 675 yıllarında öldüğü de ileri sürülmektedir. Cenaze namazını Yezid-i Muaddiye kıldırdı. Vasiyeti üzerine bir askeri birlik tarafından surlara yakın bir yere götürülerek oraya defnedildi. Durumu öğrenen Bizans İmparatorunun kuşatma kalktıktan sonra onu kabrinden çıkarıp vahşi hayvanlara yedireceği söylediği, fakat İslam ordusu kumandası tarafından gönderilen cevapta böyle bir şey yapıldığı takdirde İslam ülkesinde yaşayan Hristiyanların ve kiliselerin zarar göreceği bildirilince kabre dokunulmayacaklarına dair teminat verdiği nakledilmektedir. Ebu Eyyub'un kabrinin sonraları bir bina içine alındığı, kıtlık zamanında kabrini ziyarete gelen Hristiyanların onun hürmetine yağmur istediği ve asırlar boyunca bu kabrin itina ile korunduğu söylenmekte, bazı seyyahların verdiği bilgiler de bu rivayetleri doğrulamaktadır. Bu seyyahlardan Ali B. Ebur el-Harvi, Ebu Eyyub el-Ansari kabrini ziyaret ettiğini belirtmiştir. Fatih Sultan Mehmet'in İstanbul fethinden sonra kabrin yerinin Akşemseddin tarafından keşf yoluyla belirlendiğine dair Osmanlı tarih kaynaklarında geniş şekilde yer alan haberlerde bu bilgiler çelişmemektedir. Zira kabrin yeri korunmuş olmakla beraber İstanbul'un fethi sırasında sur dışında çok sayıda manastır, kilise, ayazma ve kutsal sayılan mezar bulunduğu için herhalde kabrin yeri kesin olarak bilinmemekteydi. Bir başka ihtimal de 1204 yılında Latinlerin İstanbul'u istilası esnasında şehir 3 gün boyunca yağmalandığı ve Hristiyanlarca kutsal sayılan yerler yıkıldığı için Ebu Eyyub'un kabrinin de tahrip edilmiş olmasıdır. Osmanlı padişahlarının tahta cülusunda kılıç kuşanma merasimlerini Şeyhülislam ve bilhassa Nakib-ü Eşraf'ın bulunduğu bir törenle Ebu Eyyub el-Ansari'nin türbesi önünde yapılırdı. Resulü Ekrem Medine'ye hicret edince Medine'li Müslümanların her biri onu evinde misafir etmek istedi. Ancak Hazreti Peygamber bir tercih yaparak onları gücendirmemek için devesinin çökeceği yere en yakın eve misafir olacağını söyledi. Kendisini taşıyan devenin önce bir yere çöktüğü, buradan hemen kalkıp biraz ileride tekrar çöktüğü görüldü. Resulullah oraya en yakın olan ve dedesi Abdülmuttalip'in annesi tarafından kendisine yakınlığında bulunan Ebu Eyyub'un evine yerleşerek burada 7 ay misafir kaldı. Bundan dolayı Ebu Eyyub Milmander Nebi unvanıyla anılır. Bu ev İslamiyet'in öğretildiği bir mektep durumundaydı. Hazreti Peygamber fakir muhacirlere burada yemek verir, kendisine sunulan hediyeleri fakirlere burada dağıtırdı.
Ev sahiplerine her vesileyle dua eder, onların bolluğa kavuşmalarını, huzur ve afiyet içinde olmalarını dilerdi. Resul-i Ekrem kendi evine taşındıktan sonra da zaman zaman Ebu Eyyub'un evine misafir oldu. Ebu Eyyub haksızlara tahammül edemez, doğru bildiğini söylemekten çekinmezdi. Cihat maksadıyla gittiği Mısır'da vali olarak Sahabi Ukbe Amir'in akşam namazını geç kıldırdığını görünce onu uyardı. Resul-i Ekrem'in akşamı geç kılındığından zannedilmesine sebebiyet vererek halka kötü örnek olmamasını söyledi. Namazları müstahap olan vakitlerinde kıldırmayan Medine valisi Mervan Hakem'e muhalefet eder, Resulullah'a uyduğu takdirde kendisine uyacağını, aksi halde aleyhinde bulunacağını açıkça söylerdi. Bir gün Ebu Eyyub Resul-i Ekrem kabrine başını dayamış olduğu halde ağlarken gören Mervan bu hareketinin sünnete aykırı olduğunu söyleyince Ebu Eyyub, ben bu mezar taşına değil Resulullah'a geldim. Onun din işlerine ehliyeti kimseler üstlendiği zaman kaygılanmayın. Ancak ehil olmayanlar başa geçince ne kadar ağlasanız yeridir dediğini duymuştum diye cevap verdi. Medine döneminden itibaren Hazreti Peygamber'den hiç ayrılmadığı halde Ebu Eyyub el-Ensari'den sadece 150 hadis rivayet edilmesinin iki önemli sebebi vardır. Bunlardan biri hadis rivayetinde çok titiz olması, diğeri de ömrünün savaşlarda geçmesidir. Kendisinin bilmediği bir hadisi Ukbe Amir'den bizzat rivayet etmek için Medine'den Mısır'a kadar gitmesi, söz konusu titizliğinin eşsiz bir örneği ortaya koymaktadır. Ondan hadis rivayet edenler arasında İbn Abbas, İbn Ömer, Berat, Aziz Enas B. Malik, Cabir B. Mesure gibi subahiler, Said B., Müseyyib B. Urbe, Zübeyir Salim B., Abdullah Ata B. Yasar gibi tabirler bulunmaktadır. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.